Tuvalet, duş yapıyoruz. Hani? Hani ya nerede nerede? Resim atıyorsunuz da algı yapıyorsunuz da icraat nerede Sayın Erdinç Altuğ? Ben görmedim. Bunları yapmıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz ilçe başkanı Rüştü Soylu. En baştadır Tapoz abi. Rüştü Soylu gidiyor Tatlıcı Beko. Orada bir tane tezgah var yıllardır. Kaldırımın üstünde adam. Yıllardır. Babadan, atadan yani te, Tatlıcı Beko. Milli güreşçimiz eski e, tanınmış e, aynı zamanda Tatlıcı Bekir Beko e, kitaplara konu olmuş bir adam yani. Pehlivan adam. <laughs> Tatlıcı Beko'nun oğlu. Orada küçük bir tezgah var. Al halka tatlı satıyor arkadaşlar. Halka tatlı. Beş tane çocuğu var. Ee, ve bir de hasta hanımı var. Bunlara bakıyor. Kimini evlendirmeye çalışıyor. Kimini... Ya bu çocuğun kimseye zararı var mı? Gelene gidene halka tatlı böyle parası olamayana, gelen giden mesela canı çekene al ye bir tane der, para bile almaz. Babasının oğlu bir adam. Kime ne zararı var Tatlıcı Beko'nun? Buradan soruyorum. Rüştü Soylu C H P'nin ilçe başkanı gidiyor adamın tezgahını dağıtıyor. Geçenlerde de bir iki tane mafya bozuntusu. Ya bırakın şu mafyalı. Mafyaydı, mufyaydı, çardı, çakaldı. İki de üç tane de adam geliyor. Oğlanın, adamcağızın o ufacık tezgahını ikinci kez tekrar dağıttırıyor. Niye? E, Rüştü ile kavga ettiklerinde Rüştü'nün canı yakmış e, diye. Ya canım yakan canını yakarım yani. Benim anam ağlayacaksa senin ananı ağlasın kardeşim. Yani can bu can hayrıyla o da bir yumruk vurmuş. Ee, şimdi bunu tuttular, vatan haini ilan ettiler çocuğu. Hem tezgahını dağıtıyorlar tatlıcının. Küçük bir tezgah ya. Kaldırımın üstünde. Yedi ceddini biliriz yani bu çocuğun. Hem çocuğun tezgahını dağıtıyorlar C H P'nin ilçe başkanı. Sonra